Merhaba arkadaşlar, Guardia Turca'dan bir programla beraberiz. Bu programda yine bizim Guardia Turca aile üyelerimizden bir tanesi Semih Şahin burada. Semih Şahin yıllar içinde bizden bayağı bir Presa Canario aldığı için sayısını biz unuttuk. Semih Şahin ailesi, bütün akrabaları hepsinde Guardia Turca presası vardır. Önce bir Semih Bey kendini size tanıtsın. Kimdir, nedir, ne iş yapar, oradan başlayalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Eyvallah.
Ben Semih Şahin, Ankara'da oturuyorum. Yaklaşık 19 tane Presa Canaryom var. 19 tanenin 11 tanesini Cem abiden aldık sağ olsun. Bunun hikayesi de şöyle oldu. Benim bir köpeğim vardı, Husky. Husky köpeğimi sokakta ısırdılar. Ben de sahibiyle tartıştım ve kavga ettim. Ondan sonra o gün kendi kendime dedim ki bir gün bir köpek alırsam dünyanın en iyi köpeğini alacağım. Yaklaşık 5 sene 6 sene biliyorsun araştırma yaptım.
Evet.
Sen biliyorsun hikayeyi. Ondan sonra araştırdıktan sonra Presa Canario'yu buldum. Presa Canario'yu bulduktan sonra da tabii ki Presa Canario'nun duayeni olan Cem abiyi buldum. İyi ki de buldum.
Eyvallah.
Çok da güzel köpekler aldım. Benim köpeklerim gerçekten abi sen biliyorsun hepsi efsane oldular.
Evet.
İyi ki de bu Presa Canario'yu aldım. Niye Presa Canario tercihimiz? Yani aile koruması çok iyi, kendini koruması çok iyi, alan koruması çok iyi. Ben köpekler geldiğinden beri kapımızı kilitlemiyoruz abi.
Eyvallah.
Ya köpekler geldi eve girdi, kapıları kilitlememeye başladı.
Bir de ben seninle program yapmayı niye istedim onu söyleyeyim. Şimdi sizin aile yatırımlarınız olarak benim bildiğim kadarıyla Ordu'da yatırımlarınız var, Ankara'da yatırımlarınız var, Antalya'da yatırımlarınız var.
Antalya'da var. Evet.
Yani Türkiye'de 3 ayrı iklim kuşağında da sizin yatırımlarınız var ve 3 ayrı iklim kuşağında da bizden gitme Presa Canario'lar var.
Evet. Evet. Evet.
Bu arada sen kendi işletmelerini falan bir söyle istiyorsan da insanlar seni bir tanısınlar.
Ya biz organizasyon firmasıyız. Ankara'da tekstil organizasyon firmasıyız. Onun dışında da işte otel işleri falan yapıyoruz. Böyle fazla şey tanıtmaya gerek yok kendimiz.
Evet.
Onun dışında işte otellerimizde köpeklerimiz duruyor. Evlerimizde köpeklerimiz duruyor. Çiftliklerimizde köpeklerimiz duruyor. Bala'da biliyorsun büyük bir çiftliğimiz var. Orada köpeklerimiz duruyor.
Evet.
Hepsini de kangallardan Presa Canario'ları çevirdim. Benim başıma geçenlerde şöyle bir şey geldi. Benim senden aldığım köpeklerden bir tanesi 12. köpeğim öldü biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Anlattım sana. O hikayeyi de anlatayım istersen.
Anladım.
Çiftlikte dururken kurtlar dağdan iniyorlar. Bizim kangallar serbest. Presa Canario'muz bağlı.
Ondan sonra kangallar kurda gitmiyor, çekiniyorlar. 3-4 tane kurt geliyor. Bizim presa da zincirle bağlı olduğu için onları yakalamak için hamle yapıyor, gitmeye çalışıyor, gidemiyor bir türlü. Kendi etrafında dönüyor dönüyor, zincirinde boynu kırılıyor abi.
Ne kadar kötü.
Bir tek ölümümüz o oldu. Onun dışında da bir ölümümüz olmadı şimdiye kadar.
Eyvallah. Ya senin ne kadar iyi köpek baktığını ben iyi bilirim.
Hepsi de çok sağlıklılar. Aynen, aynen. Hepsi de çok sağlıklı. Benden daha iyi imkanları var bizimkilerin.
Yani yıllar içinde bizim Semih Bey'le ilişkimiz şudur. Telefon açar. Abi ben geliyorum. En iyisinden bir tane erkek presa kanaryoyu kenara ayırıver. Abi ben geliyorum ona bir tane eş ayırıver. Abi ben geliyorum başka bir erkek ayırıver.
Şimdi bir tane daha alacağız.
Yıllar böyle geçer gider yani.
<laughs> Aynen. Şimdi bir tane daha alacağız Allah kısmet ederse.
Eyvallah.
Sonra biliyorsun buradan bir abim, çok değerli bir abim, ismini verdim sana. O gelip senden iki yavru alacak.
Eyvallah. Mesela evet.
Ben Presa Kanaryoları herkese tavsiye ediyorum abi.
Evet.
Kesinlikle evde.
Ben şunda ikna oldum. Bunca yıl sonra evde küçük çocuk var, yenge var. Sen ne diyorsun? Eve hemen bir tane, evin içine bir tane presa kanaryo.
Evet, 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 evet. Çocukla çocuk gibi oluyor. Anneyle anne gibi oluyor. Sakatla sakat gibi oluyor. Evdeki kediyle kedi gibi oluyor. Yani çok enteresan bir, çok güzel bir.
Evet.
Ben çok memnunum. İyi ki de seni tanımışım, iyi ki de senden köpek almışım.
Peki ilk köpek sahiplenecekler için, ilk kez köpek sahiplenecekler için presa zor bir ırk diyorlar hiç beslemeyenler. Sen böyle 16 tane presa kanaryo beslemiş birisi olarak ne diyorsun?
Abi bence kesinlikle hurafe abi. Öyle bir şey yok. Yani dünyanın en sakin, en aklı başında, en sessiz köpeği, daha ne olacak yani? O kadar büyük bir cüsseli ve sert bir köpek olmasına rağmen çok sessiz bir köpek.
Evet.
Evde kedi gibi, evde köpek var mı yok mu anlamıyoruz ki biz. Kimse anlamıyor yani.
Ama korumaya geldiği zaman
Bir kapı çalsın da görün olur. Bir kapı çalsın da görün olur. Havlamıyor abi, çok enteresan. Gidiyor kapının önüne, orada bekliyor.
sessiz değil.
Havlamıyor.
Evet. İçeriye gireni bir çözecek.
Ama ben birkaç kere hamlelerini gördüm. O yüzden kesinlikle Presa Canario'ya. Kesinlikle.
Presa
Bizim çocukların elleri ağzının içinde köpeklerin.
ama bir şey yapmıyor.
Hiçbir şey. Anca onunla oynasınlar, tepesine çıksınlar, gezsinler. Köpek çocukları bindiriyoruz üstüne, gezdiriyoruz.
İşte arkadaşlar bakın, presa aşkı böyle bir aşk. Presaya bir kere bulaştığınız zaman, hani presa candır diyoruz ya. Bir kere presa kanaryo ile tanışıp haşır neşir olan bir tanesi, bir kişi bir daha presa kanaryodan vazgeçemezler. Hani ben daha önce presa beslemiştim de memnun kalmadım, başka ırk arıyorum diyen daha ben bir kişiyi görmedim. Tabii çakmasını almadıysa.
Çakmaları da var bu işin, biliyorsun ya.
Ya Türkiye'nin biliyorsun çok namlı büyük eğitmenleri sokak köpeğini yanına alıp presa kanaryo budur diye program çekiyor.
Abi hiç sorma. Ya Ankara'da bir çocukla karşılaştım bir gün. Ben gevezelik yapıyorum, yapabilirim değil mi?
Tabii tabii.
Ankara'da bir arkadaşla karşılaştık. Presa Canario besliyorum diye geldi yanıma. Köpeği bir getirdi.
Lan oğlum dedim, emin misin sen bunun presa? Yani benziyor presa canario ama benzemiyor presa canario. Dedim ki oğlum emin misin sen bunun presa? Nereden aldın dedim. İsmi önemli değil, Bursa'dan aldım dedi.
Önemli değil. Evet. Evet.
Bursa'dan aldım deyince tamam dedim. Ben de artık söyleyecek bir şey yok. Yani. Ondan sonra seni tavsiye ettim. Hatta geldi senden bir tane köpek aldım.
Doğru.
Sana yolladım, senden bir tane aldım.
Şimdi bizde de şey oldu. Yaş da ilerledi. Bir de çok fazla yavru çıkışımız olduğu için. Hani kimi böyle dostlarımız oluyor. Zaman içinde seninle oluştuğu gibi dostluklarımız oluşuyor. Artık onlar mesela şimdi benim telefon hafızasında genelde insanlar hatırlayayım diye isim soy isim memleket ya da isim soy isim hangi ırkı aldıysa öyle kayıtlıdır. Başka bir türlü kayıtlıdır.
Evet.
Mesela sen bende direkt Semih diye kayıtlısın.
Evet. Evet.
Yani kardeşim öyle. Semih aradığı zaman Semih merhaba diye açıyorum.
Evet.
Karışmıyor. Yani herkesle de aynı ilişki olmuyor. Tamam bizim var böyle aile üyesi dediğimiz artık. Ne dedim seni tanıtırken? Bizim Guardia Turca ailesinin bir bireyidir dedim.
Kesinlikle.
Yani İzmir'e ne zaman gelse buradadır. Ailecek gelir, oturur.
Kesinlikle. Ve buraya yerleştiğim zaman da kesinlikle sana bu konuyla alakalı bir teklifte bulunacağım yani. Emin ol yani.
<laughs> Eyvallah.
Çünkü ben aşığım bunlara. Güzelliğe bir baksana.
Şimdi Eskişehir'de de senden iyi olmasın. Yine bizim ailemizin üyesi sayılır. Cem Kamoğulları diye bir arkadaşımız var.
Ha, biliyorum çok bahsediyorsun.
Evet, benim adaşımdır. Aynı zamanda bu UNESCO'nun fotoğrafçısı.
Hmm.
Şimdi Cem de diyor ki Eskişehir'de diyor senin Guardia Turca'nın diyor sadece Presa Canario ve sadece Gran Canaria kanatlı, sadece sürü çoban eğitimi üzerine bir tesisini kuralım diyor. İyice daraltıyor.
Evet.
Hani showline'lar dedi.
Hmm.
Mesela bu kızımız Tenerife kanatlıdır. Bu kalınlardan biraz.
Evet, evet. Bende de var.
Sende de var. Sende iki kanatlı da var. Bu da benim çok güzel kızlarımdan bir tanesidir. Değil mi kızım benim?
Bunu veriyorsan götüreyim ben mesela.
Evet. <laughs>
<laughs> Benim.
Şimdi bir Presa Canario programı hazırlıyoruz. Orada böyle 30 tane falan Presa Canario'yu çiftliğin içinde yürüterek böyle herkese göstereceğim Presa Canario'yu.
Hmm. İnşallah.
Çok istiyorlar abi. Hani bütün köpeklerini gösterir.
Ben de getiririm benimkileri. Birkaç tanesini getiririm.
Seninkileri de göster. Birkaç tanesini getir.
İnşallah.
Böyle ekstrem hiç unutamayacağım dediğin bir olay yaşamışlığın var mı presalarla ilgili? Bu saldırı.
Abi şöyle, ben bu korumayla alakalı şöyle bir şey yaşadım. Presanın korumasıyla alakalı. Bir gün bir yerde benim yanımda köpeklerimden bir tanesi duruyor, erkeklerden bir tanesi. Bir hani vardır ya böyle kaba saba tipler vardır.
Evet.
Kalın sesli, uzun, büyük insanlar var.
Aynen. Evet.
Vardır çevremizde. Onlardan bir tanesi geldi köpeğin yanında böyle abuk sabuk konuşuyor. İşte köpek güzelmiş de şöyle bir abi diyorum bak sesini incelt lütfen bak. Elini kolunu da fazla oynatma. Benim köpek bir ara kilitlendi buna.
Ya abi diyorum bak şu elini kolunu indirerek konuş. Bağırarak konuşma, sesini yükseltme. Biraz da uzaklaş diyor. Abi nasıl bir hamle yaptı o anda. Demek ki bana bir şey yapacağını mı zannetti, ne yaptı?
Evet. Orada.
Abi adam altına aldı. Zor aldım biliyor musun elimde?
Mesela bizim bir dostumuz var yine bizden yavru almış Burcu Hanım diye. Yürüyüşe çıkıyorum sabahları parkta diyor. Tanıdığım birisi diyor beni görse bile diyor 2 metreden fazla yaklaşamıyor.
Evet.
Yanımdayken diyor direkt karşıdaki şahısla aramıza giriyor ve aportta diyor konuşmanın bitmesini bekliyor.
Evet.
Arada da diyor sürekli gözü arkada bende. Hani benden bir talimat gelecek mi onu bekliyor diyor ki bu köpeğin bodyguard eğitimi falan yok yani.
Evet. Evet.
Doğal hali bu. Tabii bu arada yani sen de şahit oldun. Presa Canario'ları özellikle erkeklerini başka erkeklerle hani böyle sosyalizasyon, sosyalleştireceğim falan diye hani böyle parkta markta denk gelebilir ama aynı alanda bırakmamak lazım beraber bir halde.
Evet. Evet.
Çünkü diğer köpekler genelde agresif olur ve kendi hiyerarşisini oturtmaya çalışır presaya karşı.
Agresif olurlar, gelirler.
Presanın da buna tahammül sınırı yoktur yani.
Evet.
O yüzden Presa Canario'da buna dikkat etmek lazım. Peki sence bu Tenerife kanatlı kalın olanları mı daha çok hoşuna gidiyor yoksa bu Workline dediğimiz Gran Canaria daha atletik olanlar mı?
Abi bu tamamen şeyle hani bakış açısıyla alakalı. Ben de biliyorsun ikisi de var.
Evet.
Hepsinden var bende. Yani daha estetik duran ikisi de çok estetik duruyor. İkisi de farklı yani özellikleri farklı. Biri uzun, biri kısa, biri daha kalın, biri daha atletik.
Evet.
Ya ben bunlara bayılıyorum. Uzunlara bayılıyorum. Yani çok güzel ikisi de çok.
Ama sen o kurda giden atletik olanlar tabii değil mi?
Tabii atletik olan.
Aynen.
Öteki yoktu zaten. Orada değildi. O çiftlikte değildi. Atletik olan.
Semih arkadaşımız aslında bu işi tam böyle İspanyollar gibi yapıyor. Evlerinde, malikanelerinde, ailelerinin yanında Tenerife kanatlı var. Çiftliklerde, otellerde Gran Canaria kanatları var.
Tabii.
Yani kanatlarını da doğru kullanan. Yani artık evet, sen bir de yıllarını verince artık Presa Canario konusunda karakter bilgisinde falan işi noktalamış durumdasın.
Antalya'dakiler uzunlar mesela. Evet. Evet.
Peki siyah Presa Canario'lara ne diyorsun?
Abi hasretle bekliyorum doğumu ya. Ya gerçekten hasretle bekliyorum işte biliyorsun alacağız bir tane hemen.
Aynen.
Hemen alacağız yani.
Eve de, evin içine.
Tabii tabii evin içine alacağız. Bu seferki evin içinde.
Bir de bak yeni seyredenler için hep merak konusu. Presa Canario evde olur mu olmaz mı evin içinde?
Ha ben çok besledim evde.
Şimdi ben bunu anlatsam ticaret yapıyor tüccar falan diyecekler. Senin anlatmanı.
Abi ben çok besledim. Ben kurt köpeği de besledim evde. Ben şeyde Sibirya kurdu da besledim evde. Mesela o köpekleri kimseye tavsiye etmem ev için. Kurt, Alman kurdunu değil ama. Normal kurtlardan bahsediyorum.
Evet.
Şeyi hiç kimseye tavsiye etmem husky. Ama bunu al ya bu varlığı yokluğu belli değil evde.
Kedi gibi o kadar güzel sakin sakin oturur. Sen neredesin o orada. Seninle muhatap olmaz, öyle şımarık değil.
Evet, televizyon seyreder.
Yalaka bir köpek değil. Şımarık, karakterli bir köpek.
Evet.
Karakteri var yani.
Aynen öyle.
Yani bazen diyorum ki ya bunlar bizden akıllı herhalde diyorum ki herhalde akıllılar yani.
Yani ben yanlış anlaşılıyorum. Bazen de ben şeyi söylerim yani. Türkiye nüfusunun yarısından akıllıdırlar yani.
Abi çok çok başka bir köpek. Yani kesinlikle evde köpek alacak arkadaşlara kesinlikle ve kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Şiddetle. İnşallah alırlar yani.
Eyvallah.
Ben zaten köpeklerin videolarını da getirdim.
Onları ekleyecek bizim arkadaşlar.
He.
Senin getirdiğin videoları, senin köpeklerinin videolarını bu programın başına, ortasına, sonuna serpiştirecekler diye düşünüyorum. Zaten bu programımız güzel geçti. Bu programa pek makas gelmez. Bizim bir arkadaşımız var Oğuz Bey diye. Bu videoları düzenliyor.
Hı hı.
RTÜK'ten beter adam.
<laughs>
Her şeye makas atıyor. Geçen ben bir programda bir cümle kurmuşum. Hemen beni aradı. Ben bunu yayınlamam. Yayınlayabilmem için senin bana bunun bilimsel belgelerini göndermen gerekiyor.
Allah Allah.
İşi gücü bıraktım, bilimsel belgelerini buldum.
<laughs> Çok iyi.
Gönderdim, ondan sonra yayınladım. <laughs> Dipnot olmadan diyor yayınladım.
İnşallah bize de belge demez.
Valla ben çok memnun oldum bu hoş sohbet için.
Ben de abi, ben de, ben de. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da böyle bilgi verdiğiniz için. Biz dönem dönem böyle Guardia Turca ailesinden olan, en az 2, 3, 4 presa beslemiş, hala beslemeye devam eden, bunlarla beraber yaşayan insanların bilgi birikimlerini yeni yeni presa severlere anlatabilmeleri için böyle programlar çekeceğiz. En fazla presası olan, üretici olmayıp da en fazla presası olan benim bildiğim bir tek sen varsın yani.
Evet. En fazla olan benim herhalde. Evet. Evet, evet.
<laughs>
Ha, bu arada siyah dedin ya abi, bende siyah 3 tane var biliyorsun.
Biliyorum canım, biliyorum.
Yani bir tanesi göğsü beyaz olan, ötekiler simsiyah olan 3 tane var.
Evet.
Şimdi bir tane de bebek istiyoruz. İnşallah yeni doğumdan alacağız bir tane.
Yani zaten sırf senin için bir de bu old type denen vücudunun üçte biri beyaz olanlar var. Onlardan da bir tane getireceğim. Senin de tek eksiğin o.
Nasıl, öyle bir şey mi var?
Old type diye geçiyorlar. Vücudunun üçte birine kadar beyaz oluyor. Şu göğüs kısmının üstü beyaz oluyor. Gran Canaria kanattı.
Hı.
Olmadı diyoruz İspanya'dan bir tane de onlardan mı getirsek bir iki tane?
Vallahi ben isterim yani. Ben bilmiyorum, ben isterim. Öyle bir şey bizim şunlar gibi şeyler, bandoklar gibi.
Bizim bandokları andırıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Ha. Ha tamam, biliyorum onu abi, doğru. Görmüştüm ben İspanya'da bir izlerken.
Ha bir de sen bizim bandok mücadelesinden başından beri gözlemleyenlerden birisin. Bandok da aldın. Birazcık da bandoklardan bahset.
Abi şöyle bandoklar hemen hemen aynı karakterde köpekler. Onlar da çok sakin köpekler. Onlar daha biraz daha heybetliler.
İriler.
İriler ve heybetliler. Ben bando aldım. Bende 3 tane var. Bando aldım. Bando aldığım günden beri en ufak bir sıkıntı, şu kadar bir sıkıntı yaşıyor. O da havlamıyor bak. O da enteresan.
Evet, sessizler evet.
Cane Corso gibi falan değil bunlar.
Evet, sessizler.
Havlamıyorlar ya. Çok enteresan. Bandok da havlamıyor. Onun o huyu çok güzel.
Yani.
Ama Daha büyükler, daha iriler. Onu iyi değerlendirmek lazım.
Yani birazcık daha presaya göre beslenmesi daha zor.
Ama
Birazcık daha ürkütücü, daha da ürkütücü.
İnşallah senin hazırladığın o sürprizini birkaç sene içinde insanlar görecek. Köpek nasıl üretilirmiş görecektir.
Eyvallah, etme gel. Gel kızım. Eyvallah.
İnşallah. Yani ben yakinen şahidim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İnşallah 1-2 sene içinde Cem abi çok büyük bir sürprizle çıkabilir herkesin karşısına.
Ha. Bu arada bakın bizim çiftliğimiz herkese açık. Randevu almanıza gerek yok. Aramanıza gerek yok. Her gün 11 ile 17 arasında istediğiniz saatte Google haritalardan basıp gelebilirsiniz.
Hiçbir şey yapmasanız da gelin buradaki köpeklere verilen gerçekten değeri görün derim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ama öyle abi.
Sağ olun.
Öyle. Bak şurada duruyorum. Bir saattir sen yoktun. Bir saattir hiç temizlenmediyse ortalık 50 kere mıntıka temizliği yapıldı. Hangi çiftlikte var böyle bir şey?
Ama bizde personel çok da o yüzden.
Ay çok, hem çok hem de özveriyle yapıyorlar. İnsanlar da işini özveriyle yapıyor.
Tabii. Aynen öyle.
Ya şu köpeği bir seviyorlar. Ya bilmiyorum, çocukları gibi seviyorlar hayvanları.
Yok bizde zaten burada bütün çalışan arkadaşlarımız çok fazla köpek sever olduğu için köpek sevmeyen bir adam yalan söyleyip işe girse bile 3 gün içinde zaten deşifre olur, elenir kendiliğinden.
Evet. Eliyorsun onları. Evet.
Diğerleri kabul etmez.
Evet.
Bir de bizim burası biliyorsun askeri birlik gibi bütün personeller 24 saat burada yaşıyorlar.
Biliyorum canım, biliyorum.
Yani burada herkesin kendi bungalovu vardır. Herkes bungalovunda yaşıyor.
Öyle.
Biz de ona uğraşıyoruz.
Şu şeyi sen videoda gösterdin mi arkadaşlara İspanya'ya gönderdiğin köpeği? Bence göstermeliydin.
İspanya'ya gidecek olanı gösterme.
Bence göstermeliydin.
Şeyi bir getiriversenize Dante'yi.
Buradan İspanya'ya köpek göndermek öyle her baba yiğitin harcı değil abi. Bence göstermeliydin.
Evet, sağ olun. Gidiyorlar. İspanya'ya gidecek bir Presa Canario yavrumuz var. Dante Guardia Turca Simirna adı. Şu an 3,5 aylık falan.
Yani biz Amerika'dan kangal alıyormuş gibi bir şey. Aynı şey. Ne farkı var? Yani kangal alacağım, Amerika'dan alıyorum. Düşünsene, saçmalığa bak.
O da var. Rahmetli Fikri abi vardı. Fikri Şirin Antalya'da. Köpek çiftliği falan da vardı. Amerika'dan kangal satın alıp getirmişti.
Ya buyur işte.
Ne gülmüştük yani.
Buyur işte. Aynı şey. Yani bu bence bu özellikle abi yurt dışına sattığın bizlerin bildiği ama videolarda anlatmadığın köpekleri de göstermen de fayda var derim.
Şu an bizde kan titri alınan iki tane yavrumuz var. Birisi Dante, ötekisi Daisy.
Şuna baksana.
Birisi Belçika'ya gidiyor, birisi İspanya'ya gidiyor. Bu İspanya'ya gidecek olan yavrumuz bu arkadaşlar. Şu an Ankara'dan kan titrini alıyoruz. Kan.
Bunu oradan istemelerinin nedeni dedesinin babasının soy hattından dolayı bunu istiyorlar.
Hmm. Çok yakışıklı.
Hadi koş bakalım, hoppa.
Heh. Aman şunu gitmesin.
Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Hepinizi çiftliğimize bekleriz. Semih Bey'in son sözlerini alalım. Hoşça kalın.
Ben sana çok teşekkür ediyorum böyle bir tesis kurup bu köpekleri Türkiye ile tanıştırdığın için. Gerçekten bu Türkiye'nin böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Senin gibi insanlara ihtiyacı vardı. Sahtekar olmayan, işini layıkıyla ve namusuyla yapan insanlara ihtiyacı vardı. İyi ki de seni tanımışım. İyi ki de abi kardeşlik yapıyoruz.
Eyvallah, sağ olasın. Yani arkadaşlar, programlarımızı beğeniyorsanız abone olun, beğenin, yaygınlaşmasını sağlayın ki doğru bilgileri insanlara ulaştıralım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.